Türkiye'de otuz altı bin hayalet taşıyıcı olabilir. Yani birçok hasta bu virüse yakalansa da hastalığı hissetmiyor. Peki biz de uzmanlara hayalet taşıyıcılara karşı ne yapmalıyız diye sorduk.
Kapatılan vaka oranımız yüzde kırk yediye çıktı. Vaka artış hızımız bir nokta sıfır ikiye düştü ki bir nokta elli yediden gelmiştik. Yoğun bakım hasta sayımız yüzde iki nokta bire düştü. E, makineye bağlı olan hastalarımızın oranı yüzde bir nokta bir. Yani bütün bunlara baktığımız zaman e, iyi yolda olduğumuzu ve hastalığı artık kontrol altına alabileceğimizi görüyoruz.
Testler yapılıyor, sayı düşüyor ama sokakta halen semptom göstermeyen virüs taşıyıcıları olabilir. İşte onlar hayalet taşıyıcılar. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara, Türkiye'de otuz altı bin kişi semptom göstermeden hastalığı taşıyor ya da geçirmiş olabilir dedi. Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Doktor Şadiye Kartal Kanat da bu rakamı doğruluyor.
Yüzde otuz kadarının asemptomatik belirtisiz seyrettiğini biliyoruz. Bugüne kadar salgın olan tüm ülkelerdeki çalışmaları lokal veya daha genel mercekler tutarak böyle bir rakama ulaşabiliyoruz.
Peki ne yapmamız lazım? Uzmanlar hayalet taşıyıcıların önüne geçmek için test yapılmalı diyor. Göğüs cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Celalettin Kocatürk test standartları değişmeli mesajı veriyor.
Biz test sayısını asla düşürmememiz lazım. Hastalık azalıyor diye rahatlamamamız lazım. elli bin civarında, kırk ila elli bin arasında her gün mutlaka test yapmamız lazım ama testi kimlere yapacağımızı artık belki de konuşmamız gerekiyor. Aktif sürveyansa geçmemiz lazım. Nasıl? Gittik, sorguladık. Şikayeti varsa yaptık, yoksa yapmamıştık ya. Artık hiç sorgulamaya gerek yok. Temasta olan herkese yapacağız. Başka sonra birazcık daha genişleteceğiz. İşte sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde bile mesela bir sağlık çalışanları çıkıyoruz, fırıncılar çıkıyor, marketçiler çıkıyor, güvenlik görevlileri çıkıyor vesaire ya da kritik iş yerlerinde çalışanlar çıkıyor. Onlara mutlaka test yapmamız lazım.